Huzu anni menasikekum. Hazreti Peygamber nasıl hac yaptıysa
Arkadaşlar sağ olun, teşekkür ederiz. O Sadıç hoş geldin. Selam, nasılsın? Ahmetciğim iyisin.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun.
Selam çok.
Allah razı olsun.
4 tane de hatimi.
Mehmet Ali hoş geldin. Allah. Belki giderken uğrarız inşallah. Tamam inşallah. Hoş geldiniz. İnşallah. Merhaba, nasılsınız?
Verme evde vermemeli.
İnşallah kolay iş. Hadi.
Çünkü bir insan neyi çok alıyorsa onu kazanır.
Osman abi hoş geldin. Nasılsın hocam? İyisin.
O onun bir karakteri, onun kazandırmasını istiyorsak, ibadetimize kişilik kazandırmasını istiyorsak, duygu dengeli bir şekilde hiçbir zaman göz ardı etmeyin.
Allah razı olsun.
Otomatik ben yapmaya başlarım. Mesela her gün eve aynı sokaktan giden bir insan diye bir anlamı yoktur.
Hocam hoş geldin müdür bey.
O yüzden Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize şu uyarıyı yapar.
Allah razı olsun. Merhaba, nasılsın?
Rubbe saimin hazzuhu min siyamihi el-cu'u vel-ataş ve rubbe kaimin hazzuhu min kıyamihi es-seher.
Siz nasılsınız?
Nice oruç tutanlar var, bazı oruç tutanlar var.
Hocam hakimleri söylemişlerdir.
Orucundan eline geçen sadece açlık ve susuzluk.
Cami içi korumayla hanginiz ilgileniyorsunuz?
Hiçbir kişilik özelliği onda oluşturmamış. Hiçbir şekilde onu dönüştürmemiş o oruç.
Gelin çocuklar. Erol.
Alışkanlığı nasıl değiştireceğini sana göstereyim. Bir ay bizim yeme alışkanlığımızı değiştiriyor. Yatma alışkanlığımızı değiştiriyor. Kalkma alışkanlığımızı değiştiriyor. O mesajı doğru anlayabilirsek. Bir dua cümlesi. Ama modern insan ise öyle isimler de her yerde ümit var. Din eşittir. Rabbimize güveniyoruz.
الصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة.
Bahri ummandır, buna haddül kenar olmaz, kenar olmaz. Salatullah, selamullah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala
Manisa'yı ziyaret etmek, hem kabirlerini ziyaret etmek hem de bir mevlidde onları hatırlamak, siz dostlarımızla birlikte olmak istedik. Mekanları cennet olsun. Herkes bir bir gidiyor. Bugün mahallede gezerken çok yakın komşularımızdan birisinin de 37 gün önce vefat ettiğini duyduk. Halbuki daha önce geldiğimizde evinde oturmuş sohbet etmiştik. Demek ki bütün nefisler ölümü tadacak. Ayet-i kerime böyle. En yakınlarımızla ölümle imtihan olacağız. Sonra kendi nefsimize mutlaka sıra gelecek. Allah bizi imandan, Kur'an'dan, sırat-ı müstakimden ayırmasın.
Alanı daraltmayın lütfen. Şöyle biraz daha geriye geçelim. Biraz daha geriye.
Allah razı olsun. Güzel Kur'an dinledik. Çok güzel. Sağ olun. Allah razı olsun.
Daraltmayın. Biraz daha şöyle.
Arkadaşlar. Efendim Allah kabul etsin. Kabul etsin. Sağ olun. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Sağ olun. Maşallah. Ne haber?
Ben Bey nasılsınız?
Allah razı olsun. Yorma kendini.
Oo, ben hemen geldim seni sordum. Senden abi.
Ya ben misafirlere bir merhaba.
Ben sizi arıyorum deminden beri. Nasılsınız? Nasıl sağlığınız inşallah.
Nefes alamıyoruz o zaman.
Tamam çocuk. Nazar değdireceksiniz.
Ortaya alsaydık ya.
Merhaba.